Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Bahçeli, Türk milletinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde işgalci güçlere karşı giriştiği kurtuluş mücadelesini anlattı.
Uzun, çetin ve zorluklarla dolu milli mücadelenin sonunda kurulan Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk ilkelerinin yol göstericiliğinde, geçmişinden gelen güçlü insani ve adil devlet anlayışıyla bugün her zamankinden daha güçlü bir şekilde dünya sahnesinde yer almaktadır.
Cumhuriyet Bayramı vatandan on bin kilometre uzakta Amerika Birleşik Devletleri'nde de coşkuyla kutlandı. Washington Büyükelçiliği rezidansında düzenlenen resepsiyona yabancı ülke temsilcileri ve üst düzey Amerikalı yetkililer katıldı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken yirmi dokuz Ekim dolayısıyla kutlama mesajı yayımladı. Blinken mesajında bu özel gününüzde size en iyi dileklerimizi gönderiyoruz ve gelecek yıllarda ortaklığımızı genişletmeyi dört gözle bekliyoruz ifadelerini kullandı. Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evde ziyaretçi akınına uğradı. yediden yetmişe birçok ziyaretçi müzeye dönüştürülen evi gezdi, hatıra fotoğrafı çekti. Türkiye'nin Trablus Büyükelçiliği rezidansında yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu verildi. Resepsiyona askeri yetkililer, yabancı misyon temsilcileri ve Türk vatandaşları katıldı. Katar'ın başkenti Doha'da şehrin simge yapılarından Sheraton Oteli'ne Türk bayrağı yansıtıldı. Avustralya'da kutlamalar ülkedeki koronavirüs kısıtlamaları dolayısıyla sınırlı sayıda katılımla gerçekleşti. İsviçre'de de kutlama vardı. Türkiye'nin Bern Büyükelçiliği'nde Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu düzenlendi.
Dururken aranızdaki birlik ve dayanışmayı daha da güçlendirecek.